Bingöl'e gideceğiz şimdi. Süzme çiçek balı İngiltere'den birincilikle döndü. Londra'da düzenlenen ve 24 ülkeden bal üreticisinin katıldığı uluslararası yarışmada Bingöl balı altın madalyaya layık görüldü.
Gerçekten hakiki ve saf baldır. Şifa için insanların almak gerekiyor.
Kokusu, aroması, tadı, Bingöl balı kendine has özellikleriyle adından söz ettiriyor.
Böyle hiçbir gram şeker yok balın içerisinde. Tahlilini yaptırdım. Alan da tahlil edebilir.
2017 yılında Türkiye birincisi ve dünya ikincisi seçilen Bingöl balı bu kez İngiltere'deki yarışmada değerlendirildi.
Tahlili zor değildir. Yani şu an itibariyle pek fazla da kalmadı.
And the other product is Kapakur Bal.
Bingöl balının belli bir yere, kaliteleşmesi açısından belli bir yere gelmesine çok uğraş verdik.
130.
İkinci seçilirken biz bunun bir gerçekten değerli bir bal olduğunu, biz bunun keşfetmediğimizi fark ettik. Ve ondan sonra biz Bingöl Üniversitesi ile ciddi bir çalışmaya girdik.
Bingöl'ün eşsiz doğasında üretilen süzme çiçek balının kalitesi dünya çapında da tescillendi. Londra'da düzenlenen ve 24 ülkeden üreticilerin katıldığı uluslararası bal yarışmasında Bingöl balı birinci seçildi.
And the other product is Kapakur Bal.
Çok mutluyuz, evet, gururluyuz. Kalitemizi artırmaya devam edeceğiz. Bingöl'ün balını farklı kılan Bingöl'deki çeşitli bitkilerden kaynaklanıyor.
Bingöl balı altın madalyayla ödüllendirildi. Süzme çiçek balının dünya birincisi seçilmesi kentte sevinçle karşılandı.